Merhaba, hayatınızda tekrar eden döngülerden, sizi geride tutan blokajlardan veya açıklayamadığınız sıkıntılardan kurtulmak mı istiyorsunuz? İçsel gücünüzü keşfetmeye, yaşam enerjinizi arındırmaya ve gerçek potansiyelinize ulaşmaya hazır mısınız? O zaman Jean Adrienne Arınma Sistemi JAAS eğitimleri tam size göre. JAAS, psikolog, şifacı ve eğitmen Jean Adrienne Miller tarafından ilahi ilham yoluyla geliştirilmiş güçlü ve bütünsel bir yaşam enerjisi arındırma yöntemidir. Aynı zamanda Inner Speak olarak da bilinen bu sistem, sizi yaşamınızdaki tıkanıklıkların, olumsuz kalıpların ve istenmeyen kimliklerin kökenine götürerek nazik ama etkili bir dönüşüm sunar. Peki, JAAS nasıl çalışır? Bu sistem yüksek benliğinizin rehberliğinde ilerler. Uygulayıcılar, kas testi adı verilen özel bir teknikle bilinçaltınızla iletişim kurar ve yaşamınızdaki blokajların kaynağını tespit eder. Ardından kutsal geometri üzerine kurulu yüz kırk dört dosyadan oluşan özel bir protokol aracılığıyla arınma işlemleri gerçekleştirilir. Bu sayede aşk, kariyer, sağlık ve bolluk gibi yaşamınızın her alanındaki engeller kökten temizlenir. En güzel yanı ne biliyor musunuz? JAAS çok yumuşak bir arınma süreci sunar ve olumsuz bir şifa krizine yol açmadan dönüşüm sağlar. JAAS eğitimleri hayatınızda pozitif değişiklikler yapmanıza, geçmiş travmaları iyileştirmenize ve daha sağlıklı, dengeli bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Kullanıcılarımız bu sistemi içsel konuşma kadar deneyimlediğim ruhsal şifalanma yöntemlerinin en güçlüsü olarak tanımlıyor ve inanılmaz şekilde iyileşen ilişkilerden bahsediyorlar. Unutmayın, JAAS bir tıbbi teşhis veya tedavi yöntemi değildir. Ancak bütünsel şifayı destekleyici güçlü bir araçtır. Hayatınızın kontrolünü elinize almak, içsel gücünüzü keşfetmek ve dönüştürücü bir yolculuğa çıkmak için daha ne bekliyorsunuz? Jean Adrienne Arınma Sistemi eğitimleriyle kendi şifacınız olun ve yaşamınızda mucizeler yaratın. Daha fazla bilgi almak ve bu dönüştürücü yolculuğa başlamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.